Merhabalar değerli üreticilerimiz. Bugün Siyah Toprağın CEO'su Hüseyin Söyler'le birlikteyiz. Merhabalar Hüseyin Bey, nasılsınız?
Merhabalar Tuğçe Hanım, iyiyiz. Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizlerden gelen birkaç soru var. Hüseyin Bey, bunu yönlendirmek istiyorum açıkçası. Hem buraya gelmişken bu durumdan faydalanalım istedim.
Tabii, tabii ki.
Şimdi çiftçi arkadaşlarımız bize gerek mesajlardan gerek videoların altına yorum yaparaktan bize bazı sorularını ilettiler. Bunlardan bir tanesi siyah toprak hangi toprağa atılmaz? İşte kumlu, sert, sıkı toprağa, işte taşlı toprak şeklinde ya da kirli topraklardan hangisine atılmaz diye soruyorlar.
Hı hı hı. Hı hı. Öncelikle Tuğçe Hanım, çiftçilerimizin bu tarz soruları sorması bizi çok memnun ediyor. Demek ki bu kadar çok ülke genelinde sevilen bir ürün haline getirdik ki sizlerin de sayesinde çiftçilerimiz daha fazla araştırma içerisine girmiş. Siyah toprağın en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında toprak yapısını ayırt etmemesi. Sıkı sert toprağı birinci etapta çözmesi, kabartması bir nevi bitkinin daha iyi kök salmasını sağlattırır. Sıkı sert toprak için söylüyorum. Kumlu topraklarda biliyorsunuz su geçirgenliği çok fazla olduğu için aşağıya doğru suyu bırakıyor. Çiftçi su miktarını sürekli yenilemek, çünkü bitkiyi susuz bırakmamak için sürekli su veriyor. Ama siyah toprak kumlu topraklarda toprak yapısının altında suyu bir nevi hapsediyor. Hapsettiği için de işte o kumlu topraklarda su miktarı da yarı yarıya düşmüş oluyor. Tınlı ve kireçli topraklarda aslında pH değerleri yüksek ve düşük seviyede olduğu için bu gibi toprak yapılarında aslında dengeleme işi görüyor. Yani nedir? Yüksek kireçli toprakların pH kireç oranlarını dengeliyor, alt seviyeye getirdiği gibi yüksek pH'li topraklarda da, yani insandan örnek vermek gerekirse tansiyonunu dengelemek için, topraktaki de tansiyonu dengelemek için kullanılıyor. Taşlı topraklarda gene kumlu topraklar gibi su geçirgenliği çok fazla olduğu için burada da toprak altında suyu tutuyor. Çünkü bölgenin belli bir aşaması taşlıyken belli bir aşamasında muhakkak çakıllı, kumlu vesaire oluyor. Orada da tabii ki en önemlisi toprak yapısında değişkenlik. Yani burada toprak analizi de çok önemli. Analiz sonuçlarını baz aldığımız zaman toprağın organik madde seviyesi de burada çok önemli. Yani pH dengesi, organik madde dengesi çok çok önemli. Her çiftçimize biz genellikle 2 yılda bir, 3 yılda bir muhakkak topraklarına toprak analizi yapması gerektiğini söylüyoruz.
Bu doğrultuda elimizdeki olan verilerle toprağın hangi iz elementlere, minerallere ihtiyacı olduğunu da buradan da tespit etmiş oluyoruz.
Anladım. Bu bilgi için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bir çiftçimiz de şey sormuş. Siyah toprağı ben hayvan gübresiyle veya DAP'la veya MAP'la ya da herhangi bir kükürtle karıştırıp atabilir miyim?
Hı hı.
Atarsam problem teşkil eder miyim? Birbiriyle etkileşimleri var mı diye sormuş.
Şimdi Tuğçe Hanım, %100 gübre siyah toprağın asıl ürünün en baştaki özelliği toprak yapısındaki kimyasal gübrelerin aslında yer etmiş olduğu, biliyorsunuz ki çoğu çiftçimiz, siz ziraat mühendisi olduğunuz için bilirsiniz, birçok ziraat mühendisimiz de bilir, atılan kimyevi gübreler toprak altında belli bir aşaması bitkiye aktarımı sağlandığı gibi belli bir aşaması da toprağın altında bağlanıyor. Azot uçucudur, fosfor, kalsiyum ve potasyum bunlar birbiriyle bağ kuraraktan alt tarafta %70'lik kısmı alınırken %20, %30 kısmı toprak altında bağlanıyor. Öncelikle %100 gübre siyah toprak içerisindeki bulunan iz elementler, mineraller, organik madde, hümik asit gibi birçok mineral kayaçlardan oluşan ürün bu toprak altındaki bağlı olan yıllardan beri çiftçinin atmış olduğu kimyevi gübreleri bitkiye aktarımını sağlıyor. Birinci aşamamız o. İkinci aşamamız ise sorunun devamındaki hayvan gübresi, NPK'lı gübreler, 20-20, DAP, şeker, üre vesaire, kükürt gibi diğer toprak altı atılan her tarzdaki %99 diyebilirim kimyevi gübrelerle beraber atım sağlanabiliyor. Lakin buradaki en önemli şey maliyet hesaplaması. Çiftçimizin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi, diyor ki ben 1000 metrekarelik alana 40 kilogramlık DAP atıyorum, 20-20 atıyorum veyahut da farklı ürün gruplarından kimyevi gübrelerden atıyorum. %100 gübre siyah toprakla beraber atıldığı zaman bu kimyevi gübre uygulama miktarını biz yarı yarıya düşürtüyoruz. Nasıl siyah toprağı normalde 1000 metrekarelik alana 40 kilogram gibi attırıyoruz. Burada 20 kilograma düşürüyoruz. Diğer üründen de kimyevi gübreden 40 kilogram atıyorsa onu da 20 kilograma düşürüyoruz. İkisini paçal yapıp atabilirler. Sorunlu ve problemli yerlerde, sıkı sert toprak, gerensi, tarıma elverişsiz, tekrar tarıma elverişli hale getirilmesi için gerekli olan toprak yapılarını değiştirmek için bu uygulama miktarındaki dozajı arttırıyoruz. 60 ile 80 kilogram arasında siyah toprağı yükseltiyoruz. Çünkü ilk yıl toprağı bir değiştirmemiz lazım doğal olarak, çözmemiz lazım.
Evet.
Organik madde miktarını tekrar kazandırıp pH'i dengeleyip diğer atılan atıyorum X gübrelerin de miktarını bir tık aşağıya çekerekten ikisi beraber kullanılıyor.
Ama şu çok önemli bir etken, kimyevi gübrelerin toprakta yer etmiş olduğu tuzluluk, kireçlenme, yüksek pH, bunlar aslında çiftçimizin topraklarını bağımlı hale getirdiği bir durum haline geldiği için çiftçi ben kimyevi gübre atmazsam mahsulüm yetişmez, mahsulüm olmaz diyor.
Evet.
Aslında bütün çiftçi, Türkiye Cumhuriyetlerindeki bizi takip eden birçok çiftçimize şunu söylemek istiyorum. Damlama gübresi olup, damlamaları olup, damlama gübrelerinden ve yaprak gübrelerinden üstten beslenen yerlerde genelde kimyevi gübrenin 18-46'dan örnek vereyim, herkesin anlayacağı şekilde tabiri caizse DAP.
Evet.
%18 azot, %46 fosfor. Şunu çok iyi bilmeniz lazım. Azot, havada kokladığımız, suda, yağmurda, her şeyde azot vardır.
Kesin.
Bitkinin çıkışını sağlattırması için belli bir miktarda azot miktarı uygulanabilir. Hemfikirim. Ama fosfor bitki çıkışını gerçekleştirdikten sonra zaten siz üstten ve damlamadan bunu takviye yapabiliyorsunuz. Takviye yaptıktan sonra bitkinin bu buğday olur, ayçiçeği olur, arpa, buğday, mısır hiç fark etmez. Tek yıllık bitkilerde pamuk olur, hiç önemli değil. Zaten üstte kardeşleşmesini ve çiçeklenmesini sağlattıracak olan miktarı veriyorsunuz. O yüzden çok fazla topraklarımızı kirletmeyelim. Ata topraklarımıza, yani bundan 40-50 sene önceki verimli topraklarımıza dönelim. İkincisi ise hayvan gübresi. Hayvan gübresini biliyorsunuz, ülkemizdeki hayvan yetiştiriciliğinde artık yemler, farklı farklı yem gruplarından hayvanlara besinler veriliyor ve hayvan ne yediğini bilmediği için dışkısındaki çıkacak olan da hayvan gübresinin aslında fermanize edilip 2 yıl boyunca tekrardan asite alınıp bir nevi asitini tamamen yok edip topraklarımıza muhakkak atalım organik madde miktarını çoğaltmak için. Lakin bunun haricinde hastalıklara da hayvan gübresinde biliyorsunuz davetiye çıkarıyorsunuz.
Kesinlikle.
O yüzden dolayı biz siyah toprağa muhakkak hayvan gübresi atılan yerlerde kullanılmasını şiddetli bir şekilde öneriyoruz. Bu keçi gübresi, tavuk gübresi olur fark etmez, hiç önemli değil. En kötü şartlarda 20 ile 30 kilo arasında beraberinde atın ki onun da çalışıp bir an önce topraktan bitkiye aktarımını sağlattırmış oluruz.
Peki şey soracağım size. Siyah toprak evet pH'ı düşürüyor. Peki kükürt atmamız bir fayda ya da bir eksiklik ya da fazlalık sağlar mı?
Aslında çiftçinin burada maliyetiyle alakası var. Yani kükürtü toprağa çözsün diye atılan bir şey ama bu bir kimyasal sonuçta. Yani bir nevi anlık çözüm olaraktan atabilir çiftçi.
Muhakkak ben bazı bağ yetiştiriciliği yapanlara bakır kükürt uygulayın diyorum ama yapraktan uygulayın diyorum. Topraklarımızı bizim kitlemeden önlememiz lazım. Yani toprak yapımızı eğer yumuşatırsak, çözersek, kabartırsak hava su alışverişini çok sağlıklı bir şekilde, ki yıllar içerisindeki birikmiş olan bir şeyi bir anda sihirli değnek gibi düzeltmemiz mümkün değil. İlk yıl %20, %30'luk bir başarı, ikinci yıl %60, %70, üçüncü yıldan itibaren artık bu %100'e kadar ulaşıyor. Kükürt atması gereken yerlerde çiftçimize atın diyorum. Kükürtün bir nevi zararlı böceklere vesairelere karşı da en azından kovuculuğu var ama faydalı olanı da kovuyor. Bu da bir eksi noktası ama çiftçimiz bazen atabiliyor. Atmak isteyene ben atma demiyorum. Atabilirsin diyorum ama az at diyorum. Yani toprağımızı geri kazanamayız. Topraklarımızı verimli halden verimsiz hale getirmemek için çok fazla kimyasalla değil, toprak altından üstten beslemelerle zaten bunu telafi edebiliyoruz.
Şimdi biz siyah toprağı atarken diyoruz ki hani ilk yıl başka taban gübresine gerek yok.
Evet.
Bunu kaç yıl bu şekilde götürebiliriz veya ilerleyen dönemlerde nasıl yapabiliriz
Şimdi şöyle söyleyeyim Tuğçe Hanım.
kalmasını?
%100 gübre siyah toprağın, az önce de aslında konunun içerisinde bunu dahil etmiştim. Biz toprak yapısındaki, toprağın altındaki aslında bağlı olan materyalleri bir nevi toprağa taşıtmış oluyoruz. Ama bu azot değil, fosfor, potasyum ve kalsiyum. İzelementler, mineraller var. Aslında topraklarımız, tabii toprak yapısı burada düz olması, rampa olması, yokuş olması, eğimli olması, mineral yıkama var mı yok mu diye de bilmek lazım. Aslında buradaki en büyük aşama toprak analizi.
Evet.
Toprak analizinden sonra. Şimdi çiftçimiz var, geçen gün bana diyor ki Hüseyin Bey diyor, ben diyor 6 yıldan beri sizin ürününüzü kullanıyorum. Toprak altına 1 kilogram kimyasal gübre atmadım ve her yıl tonajım arta arta gidiyor. Kimi topraklarda bu sonuç çok güzel. Ama bazı toprak yapılarında, atıyorum toprak analizinde bakıyorsunuz, o çiftçimizin fosfor ve potasyum oranı toprakta o kadar çok bağlıdır ki belki 10 yıl bile ihtiyacı yoktur. Ama çoğu çiftçimiz var, siyah toprağa attım diyor. Yani diğer gübreyle aynı işlevi gördü. Ama siz bir toprak analizi yaptırmanız gerekiyor. Belki alt tarafta bizim ufak bir fosforlu, azotlu, potasyumlu 10 kilo dahil olsa bir takviye yapmamız buradaki bize artılardan bir tanesi olur. Ama gene söylüyorum, gene üstüne basıyorum. Ben damlaması olan, üstten yapraktan holderi olup ilaçlama makinesi olan tüm çiftçilerimize Kimyasal gübrelerimizi toprak altından bağlayıcı kimyasal gübrelerimizi, bakın üstüne çizerekten söylüyorum. Toprağa neler bağlar? Fosfor kayaçları erimez. Bakın herkesin bilmiş olduğu piyasada çok fazla organa mineral tarzında gübre tarzları var. Ama bunların arka taraflarına bakın. Orada bir ibare vardır. Fosfor kayacı. Bu toprakta erimeyen bir materyaldir. Bağlar ve toprağınızda siz gübre attığınızı zannedersiniz. Aslında tam tersi, toprağınızı iyice bağlama yönüne gidersiniz. Organik madde miktarınca zenginleştirin. Hayvan gübresi olur, keçi gübresi olur. Diğer farklı materyallerden organik madde seviyesi yüksek olan topraklarda zaten NPK'lı gübre toprak altından atmanıza kesinlikle gerek yok. Eğer organik madde seviyesiniz ki Türkiye topraklarında %1 ve altında, Avrupa'ya baktığınız zaman Avrupa'nın ilk başta yaptığı şey toprağa ben hemen ekeyim değil, hayır. Toprak yapısındaki organik madde miktarını 2'lere, 2,5'lara, 3'lere çıkarıp ondan sonra tarıma başlıyorlar. Bizim de yapmamız gereken aslında kimyeviyi bir nevi uzaklaştırıp toprağımızı organik madde miktarını zenginleştirip ekimi yapıp damlamadan ve yapraktan NPK, çünkü bitkinin ihtiyacı azotu, fosfora, potasyum var. Damlamadan az miktarda vererekten, üstten az miktarda vererekten inanın tonajımız, verimimiz %50 daha yukarı çıkar, kalitemiz daha yukarı çıkar, verimli topraklarımızın tekrar tekrardan olmasına sebep olur.
Anladım. Yani ilk yıl ve bir sonraki yıllarda vermeyelim damlamamız varsa. Peki damlamamız yoksa, üstten verme olanağımız çok kısıtlıysa?
O zaman ne yapıyoruz Tuğçe Hanım? Toprak analizi gene önemli.
Hı hı.
Eğer toprak analizi de yaptıramıyorsa çiftçi, atıyorum bir bölgede ama oradan analiz yaptıramıyor, edemiyor. Muhakkak her şöyle baz alsın. Kaç yıldan beri bu arsayı, araziyi işliyor? 10 yıldan beri. 10 yıldan beri ben ne attım buraya? Azotlu, fosforlu, NPK'lı gübre attım. Bunun %30'u toprakta bağlı mı? Bağlı.
Tamam.
10 yıldan beri nereden baksanız 4 yıllık alt tarafta bağlı olan fosfor, potasyum ve kalsiyum var. Bu sefer gerek kalmıyor. Zaten siyah toprağa ilk yıl attığı zaman o verim artışını, o toprak yapısının değiştiğini, toprağın rengini, kokusunu, hani eskiden babalarımız, atalarımız böyle Ege Tarım'ın sahibi Yaşar Bey, sayın patronunuz da bunu sürekli söyler.
Hani sabah kalktığınız zaman, sabah güneşi doğduğu zaman böyle topraktan buhar çıkardı. Artık o buhar çıkmıyor ama siz %100 gübre siyah toprağa atın, sabahın ilk ışığıyla bakın, toprak yapısında böyle kabardığını, o buharların çıktığını da görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir çiftçimiz biz siyah toprağın suda erimediğini söylemiştik.
Evet.
Bir yıl boyunca toprakta kalıyor.
Hı hı.
Çok çabuk erimiyor. Ama dedi ki ben bunu kesinlikle eriteceğim.
Evet.
Gerekirse 6 ay suyun içinde dursun, hiç fark etmez, eriyecek. Erimemse bile o kalan suyu ben bunu yapraktan veya damlamadan vermek istiyorum.
Evet. Evet.
Yakıcı özelliği olur mu? Yakar mı?
Kesinlikle bir yakıcı özelliği yoktur. Yani suda beklese dahi, özünü alsa dahi damlamadan ve yapraktan bunu verebilir. Zaten organik bir ürün olduğu için o içerisindeki organik materyaller bitkinin daha sağlıklı gelişmesini sağlar. Damlamadan ürün erimediği için toprakla birleştikten sonra çalışıp bir yıl boyunca sürekli toprakta hareket ettiği için, çünkü hasat yapana kadar devam ediyor bu. Erime şansı yok ama biriktirdiği yerdeki içerisindeki su miktarını alıp organik madde olaraktan ister damlamadan ister yapraktan uygulayabilir.
Tamam. Şimdi biliyorsunuz en büyük problemlerimizden bir tanesi Türkiye topraklarında analiz yapılmadan gelişi güzel, herkesin belli başlı bildiği, öğrendiği bir şekilde sürekli gübreleme yapıyoruz ve bu gübrelemeler suyu, yeri geliyor toprağımızı çok kirletiyor. Peki siyah toprak bu konuda suyumuzu ya da toprağımızı kirletecek veya kullanışsız hale getirecek bir durumu var mı?
Doğru. Tam tersi aslında siyah toprak atılan ve kullanılan her noktada topraklarımız tekrar veriminin en üst seviyesine geliyor. Çünkü toprağı çözüyor, kabartıyor, tavını bir kere kaybettirmiyor. Tavı kaybolmayan topraklarda da ne ekersiniz ekin, mahsul veriminiz iyi olur. Bu sefer sudan tasarruf ettirtiyor. Sudan tasarruf etmesinin nedeni suyu tutması. Su ne kadar az kullanırsanız gübre ve ilaç maliyetiniz o kadar çok az olur.
Aynen.
Bu sefer çiftçi hem toprak altı kimyasal gübresi kullanmıyor, hem sudan yarı yarıya tasarruf ediyor, hem ilaçtan yarı yarıya tasarruf ediyor, hem gübreden yarı yarıya tasarruf ediyor. Biliyorsunuz ki çiftçilerimizin en önemli zaruri giderleri yakıt, su, mazot, ilaç, bunun gibi gübre. Bunlardan çiftçi kesinlikle kısamıyor, atmak zorunda ama baktığınız zaman öyle bir ürün ki %100 gübre siyah toprak, bu bahsetmiş olduğumuz 5 ürünü yarı yarıya hem kesebiliyor, maliyetini azaltıyor, hem bitkide verim tonaj azalıyor. Diyeceksin ki çiftçilerimiz ya cesaret edemiyor. Biz 13 yıldan beri sahadayız.
Evet.
Yaklaşık 600'den fazla videomuz var. Binlerce takipçimiz var. Az önce beni Urfa'dan Süleyman Bey aradı. Diyor ki ben şu anda Kilis'teyim, zeytin arazisindeyim. Hayatımda görmediğim bir zeytin bahçesi. Müşteri çok memnun, çevresindeki tüm zeytin üretimi yapanlar memnun. Bağda keza siz burada biliyorsunuz.
Evet.
Mısır'da olsun, ayçiçeğinde olsun, pancarda olsun, buğdayda olsun. Diğer ağaç kültürlerin haricinde sera gruplarında tek yıllık bitkilerde de korkunç bir memnuniyet var. Birincisi maliyeti düşürdüğümüz gibi kaliteyi de yükseltiyoruz. Yükselttiğimiz gibi de çiftçinin yüzünü güldürmeye devam ediyoruz Tuğçe Hanım.
Şimdi siz dediniz ya mazottan şey yapıyoruz, daha uyguna denk geliyor diye. Peki şimdi siyah toprak evet toprağı kabartıyor. Evet toprağı çözüyor. Peki bizim tarlaları sürmemizde bir azalma oluyor mu? Yani daha az sürmeliyiz gibi bir durumla karşı karşıya geliyor muyuz?
Aslında çiftçinin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi bu. Şimdi ben birçok çiftçimle görüştüğüm zaman şunu söylüyor. Hüseyin Bey, ben %100 gübre siyah toprağı attıktan sonra tonajım, verimim arttığı gibi sudan tasarruf ettiğim gibi bir de hasat sonrası bir memnuniyeti oluyor. O da toprak sürmesinde. Çünkü traktörüyle dörtlü pulluk, beşli, altılı, ikili fark etmiyor. Pullukla sürerken eskiden diyor böyle böyle tezekler oluşurdu diyor. Artık o tezekler yok diyor. Yani toprak torf gibi yumuşacık oldu diyor. Artı diyor traktör zorlanırdı diyor. Bir depo harcadığım yerde artık yarım depo mazot harcıyorum. Çünkü toprağı çözdü, kabarttı. Traktör rahat bir şekilde ne yapıyor? Sürüm işlemini gerçekleştiriyor. Sıkı sert toprak olsaydı, çözülmeseydi ne yapacaktı? Traktör daha da zorlayacaktı. Her zorlaması da mazot yakmasına sebep olacaktı. Bu durumdan işte mazottan yarı ki bu bir depo çok belki büyük bir alan için değil ama bizim 1000 dekar, 5000 dekar, 10.000 dekar arazi işleyen çiftçilerimiz var. Urfa bölgesinde olsun, Adana bölgesinde olsun, Konya bölgesinde olsun, Afyon, değişik il ilçelerimizde çok fazla miktarda var. O yüzden dolayı ufak görünebilir ama yekine vurduğun zaman mazot da şu anda 40'ın üzerinde olduğu için çiftçimiz bu yüzden de çok iyi para kazanıyor Tuğçe Hanım.
Kesinlikle. Şimdi bir diğer sorumuzda bir çiftçimizin sorduğu siyah toprağın farklı formları var mı? Yani ağaç formu olsun, tek yıllık formu olsun, domates, biber için ayrı ya da başka saksıdaki çiçeğimize ayrı çeşitleri var mı diye soruyor.
Evet. Tuğçe Hanım, siyah toprak yaklaşık biz 13 yıldan beri tek formda yapıyoruz. Yani bunu ağaç kültüründe, tek yıllık bitkide ve serada veyahut da çiçek grubunda aynı ürün kullanılıyor. Çünkü siyah gübre öyle bir ürün ki içerisindeki iz elementler, mineraller Aynı yıl içerisinde alınabilir formatta. Çünkü formülizasyonunu değiştirip ya bu ağaç, yani ticaretimizi biz ikiye bölmüyoruz veyahut da farklı X firmalar gibi kafa karıştırmıyoruz. Bu ağaca atılıyor, bu tarlaya atılıyor, bu seraya atılıyor. Yok. İşlev aynı işlev, ürün aynı ürün. Baktığınız zaman piyasada böyle çok fazla kafa karıştıran firmalar var. Yani ona 500 lira, ona 1000 lira, ona 700 lira diyor. Yok. Tek ürün, net ürün, baktığınız zaman da yüzü güldüren bir ürün. Tek formda. Sera içinde aynı, ağaç kültürü içinde aynı, açık arazi ve çiçek kültürlerinde, hobi bahçelerinde, peyzajlarda hepsinde tek ürün kullanılıyor.
Şimdi benim aklıma takılan bir soru var. Ben artık çiftçileri geçtim ki kendime geldim.
Lütfen. Lütfen.
Şimdi siyah toprağın evet su tutma kapasitesi çok yüksek.
Evet.
Biz biliyoruz ki toprak suyu çok tuttuğu zaman köklerinde kök çürüklüğü hastalığı oluyor.
Evet.
Şimdi bu su tuttuğu zaman bu köklere zarar verir mi, vermez mi, kök çürüklüğü yapar mı, yapmaz mı?
Hemen anlatayım. Aslında bitkinin kök çürüklüğünün nedeni çok fazla su göllenmelerinin olması. Yani çiftçilerimiz aslında bilinçsiz bir şekilde sulama yapıyor. Hani 4 günde su verilecek yere çiftçimiz her gün veriyor.
Her gün veriyor, evet.
O yüzden zaten problem oluyor. Ama siyah toprak yavaş salınımlı bir şekilde suyu alt tarafa geçirgenleştiriyor. Şimdi bitki de ne yapıyor? Bu geçirgenlikte kök saçağı atmaya başlıyor. Saçak attıkça bitki büyümeye başlıyor. Bu sefer kök çürüklüğüne neden olmuyor. Çünkü bitki ihtiyacı kadar olan miktarını zaten almış oluyor. 4 günde sulanacak yere 8 güne çıkarıyor. Aslında zamanı uzatıyor. Baktığınız zaman hastalığa neden olacak şey yapmıyor. Tam tersi, atıyorum nematod problemi %100 gübre siyah toprak atılan yerlerde olmaz. Çünkü nematod mesela kuru toprakları çok sever. Hemen köke yapışır. Ama siyah toprak atılan yerlerde mesela seralarda, açık arazide mesela yetiştirme yapan yumru yumru olur vesaire ama siyah toprak atılan yerlerde bu olmuyor. Çünkü tavını kaybetmiyor, nemini kaybetmiyor. Toprak bir nevi hava alıyor sürekli. Su ihtiyacını kısmı kısmı veriyor. O yüzden öyle kök çürüklüğü vesaire kesinlikle olmaz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Biz teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Çiftçilerinize, Manisa ve Türkiye genelindeki çiftçilere böyle bir aydınlatma konuşması yapıp soruların sorulup cevaplanması bizim için de çok iyi. Demek ki tercih sebeplerinin başlarında gelmeye başladık ki çiftçilerimiz memnuniyetinden dolayı bir şey öğrenmeye çalışıyor. O da bizim için çok iyi oldu Tuğçe Hanım.
Çok teşekkür ederiz tekrar. Bizi engin bilgilerinizden faydalandırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.